Kaliteli hayvanlar görücüye çıktı, üreticiler onları alabilmek için yarıştı. Çanakkale şenlik havasında heyecanlı bir hayvan mezatına ev sahipliği yaptı.
Hayvanları görünce daha bir heyecanlandım. Yerimde duramıyorum.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen üreticiler hastalıktan ari sertifikalı büyükbaş hayvanları almak için teklif sundu.
225 bin liraya yaptık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Etkinlikte Uludağ Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İsmet Türkmen katılımcılara hayvan yetiştiriciliği ve dikkat edilmesi gereken konular hakkında sunum yaptı.
Döl verimini arttırmanın yöntemlerinden birisini anlatmadan önce.
Dost Mezat'ı düzenleyen işletmenin satış direktörü Ali Oğuz, mezatın bir amacının da gençleri hayvancılığa teşvik etmek olduğunu söyledi.
Biz hayvancılığın biraz daha cazip kılmak için, genç yetiştiricileri cazip kılmak için şu bazı kampanyaları başlattık. Dedik ki 45 40 yaş altı üreticilerin mezata gelip hayvan almasıyla beraber ilk 15 hayvanla %10 indirim yapalım. Nakliye ve %10 indirimle beraber üreticileri, gençleri hayvancılığa teşvik edecek adımlar atmaya çalışıyoruz.
Üreticiler de mezattan aldıkları hayvanlarla çiftliklerinde kalitenin artacağını ifade ettiler.
Bu kalitede hayvan getirmeleri ülke için, üreticilik için gayet güzel bir şey.
Mezatta görücüye çıkan 190 büyükbaş hayvan uygun fiyatla aracısız olarak yeni sahipleriyle buluştu.